Goza on fire boy.
Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Kurtuluşum yok, kaldım bir tutsak ya sana ya hapishanelere. Gösterir inadına kaşımıyorum yarasını. Şarkılarda dinlemedin yaşadığımın yarasını. Felek sokar burnunu her işime, ama ben de onun koparacağım kafasını. Sokak sokak belalar, bizde fazla uzun sürmez inan çocuk vedalar. Adım yazar zabıtlarda, meleklerim hep ağlar.
Babanım.
Beş dakika kalamazsın benimle bir tenada. Bir derenin dibindeyim, ben olduğum o yerdeyim.
Oy aslan abimden Zos kaçsana. E ben ananı sikeyim ya.
Yetiştirdiğim umutlarım müebbetlik bir haldeyim. Anam dökmez gözyaşını, siler bende mermileri.
Ecil.
Anneciğim sen üzülme, oğlun tanır her birini, hepsini. Gidenler mi dönmez, dönmesin. Namussuzun saçına ak düşmez, bu böyledir. Sevdiklerim öldü, kötü hislerim ölmez. İster beni benden, ister geri vermez. Cezalar paketlerden ağır, berat yağmur olur özgürlüğün üzerine yar. Benim dostum için, annem için dileklerim var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on
Doğruların gözle görülmeyen kardeşleri var.
Lenzos çok boklanmışım değil mi ya
üç, on dört, on beş, on altı, on
Bizim
kanka?
yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
boğulmazsın mermilerin patır patır.
yirmi bir çarpı beş kaç yapıyor lan?
on dört adım ve ranzalar kardeşleri hatırlatır. Yapıştırıp içteki nans çık güzel yarınları. Kustum birer birer bende bende kalan anıları.
Oha!
Avukatı ben yakınım, hayat sana oynar
Yedi.
Bak ya.
oyun. Bedenimden korkmadım hiç, eğme boyun. Felsefesi on üçünden
Amına koyayım
Buz gibi.
beridir bu böyle oğlum.
otuz yirmi otuz yirmi çekiyor salak ya.
Yapamadıklarım bütün yaptıklarına gölge olur. On senedir döktürürüm illegali kayıtlarım. Tüfeklerim, mermilerim,
Ya kanka yolla işte
Köşeye
küfürlerim
yarın
geçmeyeceksen gelmeyeceğim
kayıplara.
yarın
daha kanka.
İçimdeki uşak karışıp gitti bir kayıplara. Bu dünyada yenilmedim, bu da geçsin kayıtlara. Gider mermimişim gibi bütün hedeflere rast.
Ya Ece'li <laughs> bu kadar da yalan söyleme ya.
Aradığın kibar çocuk bizim burada bulunmaz. Dostlarım ailem ve emanetim sarsılmaz. Bugün fazla içtim emmi, gönül gözüm ayılmaz. Kaç kere öldüm Azrail dedi bu sayılmaz.
Ananı satayım. Kim ki öyle?
Geleceğe umudum yok, yarınsa dünden az. Kendimle yetiştirdim sekiz saksı bir teras. Silahlar ihanet etmez, hislerim yanılmaz.
Tespit edin.
Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Kurtuluşum yok, aldım bir tutsak ya sana ya hapishanelere. Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine.
Atacağım dedim.
Ya sana ya hapishanelere.
Buradan gösterdim editi.
Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Kurtuluşum yok, aldım bir tutsak ya sana ya hapishanelere. Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Ya sana ya hapishanelere.
Hangi enayinin acaba?
Otur. Seninle konuşmak istiyorum. Gel otur.
Yeni
Seni ısırmam.
Çek artık biraz daha yükseltsem yırtılacağım amına koyayım hadi.
Bak, hikayenin aslı şu.
Ki yetmiş milyon atayım.
Ben çöplükten geliyorum.
O Remix'ten çık.
Ve bunu biliyorum.
Tamam, kestiğimde atayım ben sana para, parayı attığında. Kestiğimde atayım da.
Hiç fırsatım olmadı. Ama sorun değil.
Helal. İzle, koş, e, oksi tepelen ona, oksi tepelen ona.
Sokakları bilirim.
Oksi tepelen ona.
Ve doğru bağlantılar yaparım. Sokakları bilirim.
Lenzos.